Kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Aslı Hamamcıoğlu. Antalya'da doğdum, büyüdüm. Liseyi Antalya Koleji'nde, üniversite İstanbul Bilgi Üniversitesi Psikoloji bölümünü bitirdim. Üniversiteyi bitirdikten sonra özel ve devlet hastanelerde klinik stajlarımı tamamladım. Ee, sonrasında özel okullarda çalışma deneyimim oldu. Oradan sonra Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde psikolog olarak görev yaptım. Ee, orada toplumsal bilinçlendirme yönelik projeler ve faaliyetler yürüttük. Ee, ebeveyn ve çocuklarla ilgili çalışmalarda bulunduk. Sonrasında belirli bir süre özel bir klinikte çalıştıktan sonra iki bin yirmi üç yılından beri kendi ofisim olan Sade Psikoloji'de hizmet vermekteyim.
İşletmeniz ve faaliyetleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Sade Psikoloji'nin kurucu ortağıyım. iki bin yirmi üç yılından bu yana hizmet vermekteyiz. Çocuk, ergen, yetişkin ve çift alanlarında çalışıyoruz. Bunun dışında kurumlarda eğitim ve seminerler düzenliyoruz. Ağırlıklı olarak depresyon, kaygı bozuklukları, travma, ilişki problemleri, sınav kaygısı gibi, e, problemler üzerine çalışıyoruz çoğunlukla.
Bu mesleği seçme nedeniniz nedir?
İnsan dünyasına olan merakım diyebilirim. Her insan farklı bir dünya. İnsanın ruhunu, duygularını, davranışlarını çözümlemeye çalışmak, bunlar arasında bağlantı kurmak, onların hayatına dokunabilme fikri bu mesleğe yönelmemdeki en büyük etken.
İşinizle ilgili yaşadığınız zorluklar nelerdir?
Mesleğimizle ilgili yaşadığımız zorluklar aslında eski oranla kırılmış olsa da biraz daha psikoloğa gitmeyle alakalı bir ön yargı var toplumumuzda maalesef. Çok sorunlu insanlar gidermiş gibi bir algı var ama aslında öyle değil. Daha çok kendinin farkında olan insanlar geliyor bize. E, ben bu problemi çözmek istiyorum diye. Tüm mesleklerde olduğu gibi bizim de mesleğimizin istismar edildiği noktalar var. Psikolog olmadığı halde kendini psikolog olarak tanıtan, aldığı birkaç eğitimle bu işi yapan kişiler insanların mesleğe olan güvenini azaltıyor.
İşletmenizdeki kadın istihdamınız ile ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii biz zaten iki kadın girişimciyiz ve kadınların iş hayatında daha da fazla yer alması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuyla alakalı biz de kadın stajyer ve yardımcı psikologlarımızı iş hayatına hazırlayarak elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz.
Başka yatırım ve projelerinizden bahseder misiniz?
Şu anki planlarımız işimizi biraz daha büyütmek üzerine, ikinci şubemizi açmak üzerine planlamalar yapmaya başladık. Bunun dışında toplumsal bilinçlendirmeyi artırmak üzerine çalıştığımız bazı projeler var. Bunları en kısa zamanda hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Hobileriniz nelerdir?
İş yoğunluğundan fırsat bulabildikçe seyahat etmeyi çok seviyorum. Yeni yerler keşfetmeyi seviyorum. Onun dışında tenis, e, oynamak, kitap okumak, e, düzenli spor yapmak en sevdiğim hobilerim arasında.
Antalya'mızla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Antalya benim doğup büyüdüğüm şehir. O yüzden benim için anlamı ve önemi çok büyük. Onun dışında gerçekten çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Her şeye ve her yere erişiminin kolaylığı hayatımızı çok büyük oranda kolaylaştırıyor.
Neden ANTGİAD? ANTGİAD hakkındaki düşüncelerinizi paylaşır mısınız?
ANTGİAD, Antalya'nın en önemli sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Pek çok farklı iş kolundan e, insanın bir arada olduğu, güzel bir network sağlayabileceğimiz bir alan. Burada olduğum için mutluyum.